Merhaba arkadaşlar, benim adım Selen. Ben yoga öğretmeniyim ve bugünkü dersimizin konusu duygularla ilgili olacak. Hazırsanız pratiğimize başlayalım. Nefes alıyorum. Nefes alırken kollarımı yukarı doğru gönderdim ve otururmuş gibi dizlerim ayak parmaklarımı geçmeyecek şekilde sandalye pozuna geliyorum ve nefes verirken bilmediğim, hiç beğenmediğim, sevmediğim olumsuz duyguları fırlatıyorum geriye doğru ve tekrar nefes alıyorum. Ve parmaklarımı oynattım. El parmaklarım oynuyor ve kızgınlık geldi. Fırlattım kızgınlığı geriye doğru ve tekrar nefes alıyorum. Nefes alırken parmaklarımı oynatıyorum. Kızgınlık geldi. Fırlattım kızgınlığı geriye ve buradan tekrar nefes alırken bu sefer ayaklarımın üstüne kalkıyorum. Ve şimdi tekrar nefes alıyorum. Ellerimi yukarı doğru gönderiyorum. Nefes verirken öne doğru bükülüyorum. Ve şimdi bazen bizim sevdiğimiz insanlar da kendilerini kötü hissedebilirler. Ve biz de o zaman onlara ne yapabiliriz? Belki bir kucak verebiliriz, bir sarılabiliriz. Şimdi buradan kalkıyorum nefes alırken ve o sevdiğim kişiye kocaman sarılıyorum. Sarılırken de sallanıyorum sağa sola, sağa sola. Ve nefes alırken tekrar ellerimi yukarı doğru gönderiyorum. Buradan öne doğru bükülüyorum. Ve tekrar kalkarken yukarıya ne yapacağım? Sarılacağım sevdiğim kişilere kocaman. Onların da kötü hissettiği zamanlarda biz de iyi hissettiğimizde ya da onların bu kötü duygularına yardımcı olmak istediğimizde onlara kocaman sarılabiliriz. Ve şimdi tekrar nefes alıyorum ve buradan başlıyorum dans etmeye. Serbest bir şekilde çok mutluyum, çok güzel ve kızgınlık geldi. Fırlatıyorum kızgınlığı bir oraya, bir buraya, bir oraya, bir buraya, bir oraya, bir buraya fırlatıyorum ve dur. Şimdi tekrar dans ediyorum, dans ediyorum, dans ediyorum. Çok güzel. Elimi kolumu zıplıyorum ve kızgınlık geldi. Fırlatıyorum, fırlatıyorum. Buradan fırlatıyorum, fırlatıyorum kızgınlığı, fırlatıyorum ve dur. Kızgınlığın ya da bilmediğimiz duyguların içindeyken bazen durmak da iyi gelebiliyor ve o anın içinde kalabiliyoruz. Ve şimdi tekrar dans et. Ve kızgınlık neymiş? Gör bakalım, fırlat, fırlat ve şimdi bırak. Oh, çok iyi geldi. Ve nefes alırken yolluyorum kollarımı.
Yukarı doğru nefes verirken bükülüyorum öne ve şimdi buradan birazcık salınıyorum. Sağa, sola, sağa, sola. Yuvarlak bir omurgayla yukarı kalkıyorum. Ve buradan kollarımı iki yana gönderiyorum. Birazcık açıyorum bacaklarımı. Ve yıldız pozu. İçinizdeki hepiniz birer küçük yıldızsınız. Ve güçlü yıldızı hissedin. Burada birkaç nefes kalabiliriz. Ve şimdi tekrar yolluyorum kollarımı yukarıya. Nefes alıyorum. Nefes verirken öne doğru bükülüyorum. Sağa, sola, sağa, sola ve tekrar yuvarlak bir omurgayla kalkıyorum yukarı doğru. Açıyorum kollarımı, bacaklarımı. Parlayan bir yıldız. Sevgi dolu. Ve şimdi bıraktım. Ve nefes alırken kollarımı yukarı gönderdim kocaman ve nefes verirken kollarımla birlikte kendim de aşağı kadar başladığım duruşa geri geliyorum. Oturuyorum dizlerimin üstüne ya da rahat bir oturuşa. Evet, bugün bana bu derste katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bazen istediğimiz duygular gelmiyor. Olumsuz duygularla karşılaşabiliyoruz. O zamanlarda belki bu pratiğe dönüp yıldız gibi parlamak, kızgınlığı, öfkeyi fırlatmak ya da bir başkasının ihtiyacı olduğunda ona sarılıp kucaklamayı hatırlamak için bana bakmak istersiniz. Hepinizi kocaman, kalpten gelen öpücükle gönderiyorum. Namaste.